İyi Parti'den istifa ettikten sonra parti kuran Yavuz Ağıralioğlu geçtiğimiz yıl Anahtar Parti'yi kurmuştu. Parti binası önünde toplanan partililerin yoğunluğu gözlerden kaçmadı. Soğuk havaya rağmen açılışa katılan partililer parti bayraklarını bir an olsun ellerinden düşürmedi. Öte yandan Körfez Mahallesi'nde AK Parti ve İyi Parti'nin il binalarından sonra Anahtar Partisi de il binasını bu bölgeye açmış oldu. Anahtar Parti'nin il binasında konuşan Genel Başkan Yavuz Ağıralioğlu, nice zamandır sorunlarını çözsün diye partilere destek verdiniz. Payına fakirlik, işsizlik düşmüş. Ona rağmen ümidini yitirmemiş insanlar için mücadele eden benim aziz milletim dedi.
Kavgaya zamanımız yok. Münakaşaya zaman yok. Dedikoduya zaman yok. Yatmaya zaman yok. Parti kavgasına zaman yok. Ama ayağa kaldırılacak bir memleket var. Bu ülke bugün 2025 yılında bu yaşadıklarından çok daha fazlasını bulabilir miydi? Bugün bulduğundan çok daha fazlasını bulabilir miydi? AK Parti'nin bize, hükümetin bize cevabını vereceği soru budur. Bizi yaşattığınız bu standartlardan daha iyisi olabilir miydi? Eğer olamazsa niçin vaat ettiniz? Eğer oluyorsa niçin yapmadınız? Milletiniz size her sefer istediğinizin daha fazlasını verdi. AK Parti Türk siyaset tarihinin hiçbir partisine nasip olmamış aralıksız iktidarın partisidir. Ellerinde her türlü programı tatbik edebilme gücü vardır. Mazeretlerinin arkasında sayımız yetmiyordu, gücümüz, takatimiz kifayet etmiyordu. Programımız var ama uygulamaya imkan bulunamıyordu diyebilecekleri hiçbir mazereti olmayan bir iktidarın karşısında konuşuyorum ben şimdi. Siz 2002'de milletinize verdiğiniz sözleri niçin tutamadınız? Neyiniz eksikti? Milletinizin sizi sevmek, size oy vermek, sizin yapacaklarınızı ümit etmekten başka ne kabahati vardı? Milletiniz sizden umdu, sizden bekledi. Yaparsınız diye 23 yıldır her gün bugün olmazsa yarın diye ümitlendi. Sizi 2002'den 2025'e kadar iktidara hevesle getirip bekledi. Bu beklentiden milletin hissesine fakirlik, sizin hissenize zenginlik düştü.